Of ya, ne yapacağım ben şimdi? Yani beni kıskanıyor, anlayabiliyorum. Yani kıskandığı için böyle yapıyor. Yoksa çok iyi bir insan o. Naif, kibar. Öncelikle çok iyi bir baba.
Baba olacağımı duyduğum anda ilk hissettiğim duygu korku oldu. Korku. Ya seni kucağıma alamazsam, kokunu içime çekemezsem, o melek yüzünü göremezsem diye korktum. Allah'a şükür 4. ayımızı tamamladık. Çok sağlıklısın. Hızla büyüyorsun. Annenle birlikte sana kavuşacağımız günü iple çekiyoruz. Sana güzel bir yuva, güzel bir hayat sağlayabilmek için uğraşıyoruz. Umarım bizi seversin. Biz seni çok seviyoruz oğlum. Efendim? Lale?
Onur?
Ne diyorsun anlamıyorum. Sen ağlıyor musun?
Evet.
Ne oldu? İyi misin Lale?
Ben biraz duygulandım senin hamile günlüğüne yazdığını okuyunca.
Ben de senin yazdıklarını okuduğumda duygulanmıştım.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kapatıyorum.
Lale. Kapatma.
Efendim?
Buluşalım mı biraz? Konuşalım. Ne dersin?
Ben biraz yorgunum. Yarın buluşsak olur mu?
Tamam olur. Hadi sen dinlen. İyi geceler. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Değil mi?
Arabada oturmayacak mıydık? Eve mi geleceksin?
Aslında arabada oturacaktık ama yolda gelirken dedim ki, Lale dedim, beni o güzel, o yeni, o aşk kırmızısı arabasıyla dedim hiç gezdirmedi.
Gezdirmedim mi?
Gezdirmedi.
Gezdireyim o zaman. Ama şey, ben 5 dakikalığına çıktım. Filiz evde de çok ayıp olur ona.
Bence Filiz'in karnını doyurursa annen, Filiz için her şey güzel olur.
Evet çok iyi o ya. <laughs> Yazık Erol'a.
Yazık değil Erol'a. Bence herkes hak ettiğini yaşıyor Lale. Mesela ben o kadar iyiymişim ki artık. Karşıma sen çıktın.
Bu iltifattan sonra ben seni bir gezdireyim.
İltifat değil, gerçekler.
Anahtarı alayım. Anahtarı alayım. Gezdireyim ben seni. Peki nereye gitmek istersin?
Bilmem. Kaptan sensin.
Tamam.
Niyetim yoktu sana bakmaya, mecalim yoktu aşık olmaya. Hem biraz mahcup hem çapkın bariz, bakmazsan öyle vermezdim taviz. Bir bakışta yaktın erittin cümle tövbeleri, bir gülüşte sildin o eski yaramın izlerini. Kendime bir daha şans diliyorum. Mutluluk istiyor, aşk istiyorum. Bak aşk diyorum, yanaş diyorum, kime diyorum? Bak aşk diyorum, yanaş diyorum, kime diyorum? Niyetim yoktu sana bakmaya, mecalim yoktu aşık olmaya. Bir bakışta yaktın erittin cümle tövbeleri, bir gülüşte sildin o eski yaramın izlerini. Kendime bir daha şans diliyorum. Mutluluk istiyor, aşk istiyorum. Bak aşk diyorum, yanaş diyorum, kime diyorum? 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 Kendime bir daha şans diliyorum.
Mutluluk istiyor, aşk istiyorum. Bak aşk diyorum, yanaş diyorum.
Ne güzel bir gece.
Kime diyorum?
Arabanla gezdiriyorsun beni.
Bak aşk diyorum, yanaş diyorum.
Böyle çok güzel bir manzaramız var. Baş başayız.
Kime diyorum?
Yani yolculuğumuzdan keyif aldıysanız ne mutlu bana.
Bak aşk diyorum, yanaş diyorum.
Sen benim yanımdayken ben her zaman keyif alıyorum. Önce bunu bir bil de.
Bak aşk diyorum, yanaş diyorum.
Ben sana çok teşekkür etmek istiyorum.
Kime diyorum?
Niye ki?
Araba için. Ben sana haksızlık ettim.
Aslında tam haksızlık sayılmaz. Bir itiraf. Ben arabayı gerçekten de seni kıskandığım için aldım sana. Ama senin verdiğin tepkiyle bir silkelendim, kendime geldim. Lale, bir gün geldi. Ben böyle her şeye bir duvar çektim. Her şeye, herkese karşı. Paramla, gücümle her şeyi elde edebileceğimi düşündüm. Ki elde ettim de, yalan yok. Ta ki seni tanıyana kadar. Sen beni değiştiriyorsun Lale. Sen beni bambaşka bir insan yapıyorsun. Sen beni kendime getirdin. Sen bana çok iyi geliyorsun. İyi ki hayatımdasın. Kendimden daha fazla düşündüğüm biri var. Hatta iki kişi. Bebeğimiz, Emir'imiz.
Sen de bana çok iyi geliyorsun. Ay, bu sefer de benim telefonum. Bu arada ben Doktor Onur'la arama mesafe koyacağım, merak etme.
Güzel haber. Ben de Pelin Su'ya artık holdingde beraber olamayacağımızı, çalışamayacağımızı söyleyeceğim.
Yani siz bir iş yaptığınız için ben karışmak istemedim. Ama Pelin Su'yla ilgili sana anlatmam gereken bir şey var benim.
Tamam, söyle hemen. Dinliyorum.
Şimdi bu geceyi mahvetmeyelim. Daha sonra anlatırım, olur mu?
Peki, yani aslında merak ediyorum. Çünkü aramızda bir sorun olursa hemen çözelim, anlatayım sana diye. Ama madem öyle istiyorsun, tamam. O zaman bu gece o güzel yüzün asılmasın.
Geç oldu, gidelim mi artık?
Kaptan sensin.
Hı.
Gel.
Teşekkürler.
Kapısı açılan kaptan. Buyurun.
Evet. O zaman iyi geceler.
İyi geceler. Her şey çok güzeldi. Tur için sağ ol kaptan.
Rica ederim.
Acaba diyorum yarın sabah beraber kahvaltı mı yapsak?
Olur.
O zaman hemen yarın olsun. Olsun mu?
Ne oldu hanımefendi? Ay ağzınız kulaklarınızda.
Vallahi hiç kendime engel olamıyorum şu an.
Yavrum biz buna aşk diyoruz kısaca.
Ay anne çok mutluyum ya.
Ay canım benim. Ah güzel kızım. O kadar layıksın ki. O kadar. Benim.
Düğün iptal oldu, eski aşıklar barıştı. Geçtiğimiz günlerde Lale Yenilmez'in nikahın eşiğinden dönen Onur Sarıhan eski aşkıyla el ele görüntülendi. Eğlendikleri mekandan el ele çıkan aşıklar Pelin Suyalın ve Onur Sarıhan basın mensuplarına tekrar beraber olduklarını söylediler. Söylediler. Benim Lale ile konuşmam lazım.
Güzelim.
Aa,
Ay ay prensesim. İyi uyudun mu annem?
günaydın.
Hadi bakalım kahvaltı hazırladım. Bekliyorum hanımefendiciğim.
Anne, ben Onur'la kahvaltı yapacağım bugün.
Ay benim yumurtalı ek... Aa!
Anne, anne ya.
Kızım o kadar yumurtalı ekmek yaptım ya senin için.
Anne öyle deme ama.
Hadi tamam ben hepsini ben yerim.
Oh.
<laughs>
Ay.
Ne oldu?
Başım.
Aa dur dur dur. Yavrum bak çok aniden kalkıyorsun ya öyle kalkmayacaksın annem. Bak hemen bak nasıl yapacak. Bak geldim böyle aa indireceksin ayağını. Yavaş yavaş böyle döneceksin böyle kalkacaksın. Başın döner.
Ay ama iyiyim şimdi.
Ha tamam mı?
Ah, telefonum nerede çıktı?
Nerede? Dur dur sen dur.
Tamam.
Kımıldama. <laughs> Ay ben de ne şımartmak. Ay. Al bakalım.
Onur arıyor.
Hadi.
Efendim.
Günaydın.
Günaydın.
Bu sabah nasılsınız bakalım?
İyi, vallahi çok acıktık. Seni bekliyoruz.
Öyle mi? Tamam o zaman ben hemen çıkıyorum şimdi evden.
Tamam bekliyorum. Bay bay.
Görüşürüz.
Hadi. Hadi görüşürüz. Sen rahat rahat toparlan.
Tamam.
Nazar değmesin.
Of ne giyeceğim ya?
Hangi oyuncu rekor teklifi reddetti? Bölüm başı 150 bin lirayı reddet... 150 bin lira mı? Oha! Keşke ben de oyuncu olsaydım ya. İki bölüm oynasam yeterdi bana. Sezonun trendlerini yakalayın. Yok ben yakalamayayım.
Düğün iptal oldu eski aşk. Oha bu ne ya? Onur Bey'le Pelinsu değil mi bu? İyi de bunların yan yana ne işi var? Yoksa barıştılar mı? Yok canım, hayatta inanmam. Onur Bey Lale Hanım'a bunu yapmaz herhalde. Onur Bey, çıkan haberler.
Ha sorma ya Samet.
Barışacak haliniz yok herhalde. Yoksa barıştınız mı? İnanmıyorum Onur Bey ya. Lale Hanım'a nasıl yaptınız bunu ya?
Samet bir sakin ol, ne barışması?
Bir an çok korktum biliyor musunuz?
Tamam.
O zaman bu haberler ne? Yani niye yan yanasınız? Ne bu samimiyet ya?
Sametciğim, Pelinsu'nun arkadaşı aradı. Sarhoş olmuş. Ben de onu almaya gittim. Çıkışta da gazeteciler yakaladı.
Onur Bey sizdeki şans da benimkini aratmıyor ha. Sizi ne zaman yalnız bıraksam bir vukuat.
Sus Samet.
Tamam susuyorum, son bir soru daha. Sizin kafanız nasıldı? Yani olan biten her şeyi hatırlıyor musunuz? Sonra yine bir sürprize karşılaşmayalım.
Olan biten her şeyi hatırlıyorum Samet. Başka sorun var mı ya da başka esprin, şakan?
Yok, içim rahatladı, gidelim mi?
Ben Bilal'in yanına gideceğim. Şu haberleri bir anlatayım tabii internetten falan görmediyse.
Merak etmeyin, gördüyse sizin de haberiniz olur.
O da doğru. Neyse hadi sen holding'e geç, orada görüşürüz.
Tamam ben gidiyorum o zaman.
Hala aramadı ya. Ama bir arasın var ya. Yok açmayacağım ki. Ne? Nasıl yani? Anne?
Ne oldu?
Anne çok kötü.
Kızım ne kötü? Kız biri mi öldü yoksa? Sakın deme ne olur. Tövbe estağfurullah. Ne oldu kızım? Aa bu... Bunlar ne zaman barışmış? Aa bunlar bayağı sarılmış birbirlerine. Allah kahretsin siz. Ben size sorarım.
Onur enişteme bak ya, inanamıyorum.
Hiç, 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 hiç olacak şey değil. Hemen al şunu önümden. Al al kapat. Allah kahretsin. Zaten neler çekti bu kız. Zaten neler çekti nasıl? Ya Allah korusun ya çocuğa bir şey olsa.
Anne, ablama nasıl söyleyeceğiz?
Söylemeyeceğiz kızım. Niye söyleyelim? Ya çocuğa bir şey olursa Allah korusun. Düşünsene. Ne yapacağız? Susacağız. Ben çaresine bakacağım ama soracağım size. Topluca bir soracağım size. Al şu çık önümden.
Ay, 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 ay. Giyinirmiş de, süslenirmiş de. Şimdi siz çıkıyorsunuz yani öyle mi?
Yani evet, Onur'la beraber kahvaltıya gideceğiz.
Ay, öyle demiyorum be. Sevgili misiniz? Hı?
Biraz öyle oluyor galiba şu an.
Lale, Allah yüzünü hep güldürsün ablacığım.
Senin de öyle.
İnşallah. Bana bak, nikahı da çok geciktirmeyin, hemen yapın ha.
Bilmiyorum, Onur'la Pelinsu'nun yaptıkları hakkında konuşacağım. Onun tepkilerine göre karar vereceğim, belli değil.
Siz her şeyin üstesinden gelirsiniz ablacığım. Uy.
Oldu mu? Çok mu abartmadım değil mi ya?
Çok güzel oldun. Sen güzel olmaz mısın? Sen olmaz mısın ablasının bir tanesi?
Ah güzel kızım, ah. Dün ne kadar mutluydu bir görseydin. Ah yavrum benim. Bu kızın kaderi aynı ben. Ha çünkü niye? Hani derler ya ön tekerlek nereye giderse arka tekerlek de öyle gider diye. Tüh. Hep benim yüzümden oldu bu.
Anneciğim senin ne suçun var?
Yıllarca o babanın yalanlarıyla uğraştım kızım. Yıllarca. Ondan sonra Nilüfer kafasına göre davrandı. Evde gitti, görüyorsun halini. Ama Lale böyle olmayacak, tamam mı? Yani ben hakikaten artık direkt el koyuyorum bu işe. O benim gibi olmayacak.
İyi yapıyorsun anneciğim.
Şimdi ben kapıdayım. Bakalım o muhallebi suratlı beni görünce bu suratı nereye kalacak? O 3000 dolarlık değil, 3 liralık saat bile çokmuş ona be. Allah'tan takmadık ha. Gerçi zaten taksaydık bile ben onu alırdım ondan. Aa yerim alırım, fakire fukaraya dağıtırım be. Tabii senin aklına uydum. Ben orada ay bu olacak, anne bu olacak, mağazada bunu gördüm, dergide bunu gördüm.
Ay yeter anne ne olursun. Vallahi yeter ya.
Sus be! Ağlama! Ben gidiyorum. Oh!
Gel.
Günaydın teyze.
Günaydın.
Günaydın ablacığım.
Günaydın.
Günaydın.
Nergis. Canın mı sıkkın senin?
Yok bir şey.
Bana bak, seni aramadı diye üzülüyorsun değil mi sen? Ha?
Evet ya ona üzülüyorum. Aramadı hala.
Bırak aramasın ya. Benim güzeller güzeli kardeşime daha ne kısmetler çıkacak. Yapma böyle. Ama sen hiç merak etme. O kadar çok pişman olacak ki. Kapılarda yatacak böyle. Ama sen cool'luğunu hiç bozma, tamam mı? Bekle.
Bilmiyorum abla ya. Neyse boş verin beni.
Ay, ay, Lale'me böyle hayırlı kısmetler çıktı. Darısı senin başına ablacığım, ne diyeyim?
İnşallah.
Günaydın.
Günaymadım canım. Sen günaydın mı? Çıkan haberleri okumadın herhalde. Ne yüzle geliyorsun buraya?
Efendim çıkan haberlerin hepsi asılsız. Ben de Lale'ye olanları açıklamak için geldim. Müsaade ederseniz.
Hayır. Müsaade etmiyorum. Lale'nin daha fazla üzülmesini istemiyorum, tamam mı? Kızımın henüz olanlardan haberi yok. Ona söylemedik.
Efendim o olanlar dediğiniz şeyler zaten doğru değil. Ben de o duymadan gerçekleri anlatacağım.
Öyle mi? Ha, daha ne kadar yalan söyleyeceksin ha? Bak benim kızım saftır ha. Çok saftır, hemen inanıverir. Bana yutturamazsın yalanlarını.
Ne yalanı Songül Hanım? Benim kendimi açıklamama izin vermiyorsunuz bile. Pelinsu'nun arkadaşı beni aradı, rahatsız olduğunu söyledi, durumunun iyi olmadığını söyledi. Gittim bara, mekanda durmadım bile. Pelinsu'yu aldım, evine bıraktım. Hepsi bu.
Niye? Niye sen bırakıyorsun? Bırakmak sana mı düştü? Sen en yakın arkadaşı mısın Pelinsu'nun? İşgüzar. Bana bak oğlum. Ben üç kızımı aslanlar gibi tek başıma büyüttüm, tamam mı? Torunumu da büyütürüm. Senin malına mülküne artık hiç ihtiyacım yok benim. Ayrıca ben kızımı da yollarda bulmadım, tamam mı? Onun üzülmesine asla müsaade etmem artık. Asla. Kızımdan bugünden sonra artık uzak duracaksın.
Siz ne diyorsunuz? Neden bana inanmıyorsunuz? Bir açıklama yapmama müsaade edin lütfen. Benim Pelinsu'yla aramda hiçbir şey yok, olamaz.
Ya bak beni çıldırtıyorsun her seferinde. Yine gaf yapıyorsun. 7/24 bu kadın senin yanında çalışmıyor mu? Ha? Şimdi sen arıyorsun, tamam mı? Arıyorsun ve işinin çıktığını falan söylüyorsun ona. Bu kadar. Sonra ben ona izah ederim ne olduğunu.
Çok rica ediyorum, benden böyle bir şey istemeyin. Lale ile konuşmak istiyorum.
Lale ile konuşturmam seni. Erken doğum riski var, bir sürü şey var. Ya seninle kavga etse, sinirlense alabilecek misin bu sorumluluğu? Tamam, hadi ara. Ben onunla uygun bir dille konuşacağım. Şimdi dediğimi yap, rica ediyorum. Ara onu, anlat gelemeyeceğini.
Geldin mi?
Lale, benim holdingde çok önemli bir toplantım çıktı. Acil gitmem gerekiyor.
Tamam, başka zaman artık.
Öyle oldu.
Oldu, kolay gelsin o zaman sana. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kız saf hemen okey dedi bak.
Ben bu yalanı sırf Lale üzülmesin diye, sırf stres yaşamasın diye söyledim. Ben suçsuzum, günahsızım. Basına da gerekli açıklamayı avukatım yapacak talimatı verdim, tamam mı? Size anlayış gösteriyorum. Şu an fevri davranıyorsunuz. Sinirinize de hak veriyorum. Ama siniriniz yatıştığında olayları değerlendirip objektif yorum yapacağınızı biliyorum. Size olan saygım sonsuz.
Ağzı laf yapıyor. Siz 18 Sen masumsan ben pamuk prensesim be.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.